Kaderin sonuna geldik. Gözümüzde ağlayan denizin, üzerimize abanan göğün, bizim olan her şeyin sonuna geldik. Yeşilde ağacın sonuna, sonuna baharda mevsimin ve bir gün ağlayan bir çocuğun sonuna geldik ansızın. Ansızın cam çatladı, elmasın sonuna geldik. Sonuna geldik intihara biriktiren bıçağın, kaçamak mavilerin, yaralı morların ve üşüyen beyazın da sonuna geldik. Bitti. Öl Mona Rosa. Sonun sonuna geldik. Kaderimizle yaşıtız. Sevgiler çarpıtmasın yıllarımızı. Yaşlı ve yaslıyız. Artık bir şeyler kalmıyor gecelerimize. Bir serseri ölüme muhtacız. Bir de evsizlerin derin gamzelerine vuran aya. Geceleyin bir kedinin ayak izinde kaybolmayabilir. Çünkü dükkanları bekleyen etiket kuyrukları var her yerde. yedi otuzun dünyası yaşadığımız. Söylemek istediğim ölümümün kuması, çoğalan kareler dağınık ve trajediler sürüyor ardından. Günler üstünden çokça geçilmiş müsveddelerdir artık. Bir şey kalmıyor gecelerime, ağzımı yüzüme gömüyor zaman. İçimde filizlenen bir umut yok. Yok kışları ağırlayan güz, ölüm var bütün beyazların altında. Kuşların kendilerine göre bir matematiği var. Bahar diyor insanlar. Çocuklar iki kere iki gökyüzü eder diyor. Seni görünce ayakları birbirine dolaşan yollar yok artık. Hep yanlışa gidiyor insanlar. Hele akşam, aşkın ve aşağılığın çırpınma vakti, yıkanma vakti de yorgunlukların, dargınlığın büyüyor. Koca bir imparatorluk kuruluyor beynimin Afrika'sında. Ölüme aç, sana yenik, kefene kara sevdalı. Öl artık Mona Rosa, gidişin taze mezar. İçimde göğe kapalı ağlaman neye yarar?